Evet, Fransa'dan bu arada Ankara'ya selamlarını da ilettiler.
Space, to the teams on the ground waiting to take over the satellite, and indeed to everybody involved in any way, shape or form in getting ready for today.
Geri sayım işlemini gerçekleştirecek olan hanımefendi tarafından efendim.
Best wishes, everybody. Let's sit back and watch the launch.
Evet, Fransız Guyanası'ndaki Kono üstünden canlı görüntüler ve uydumuz birazdan uzaydaki yerini alacak. Heyecanla o anları bekliyoruz şu an için. Son on sekiz saniyeye girdik.
dix, neuf, huit, sept, six, cinq, quatre, trois, deux, unité. Top, allumage P quatre-vingts,
Evet, yolu açık olsun Göktürk birin. Uydumuz alçak irtifa dünya yörüngesine oturacağı yolculuğuna başladı. Biraz bu yolculuğu gerçi bahsedildi ama biraz daha ayrıntılarıyla paylaşalım. elli yedinci dakikada roketlerinden ayrılacak Göktürk bir ve daha sonra da elli dokuzuncu dakikada birkaç dakika sonra da Göktürk bir kendisine enerjiyi sağlayacak güneş panellerini açacak.
Les paramètres à bord sont normaux.
Uydumuzdan ilk sinyal fırlatmanın ardından
And they're off. Vega blazing a trail over the sky here.
altmış sekizinci dakikada alınmaya başlanacak.
He just said we picked up the signal at the tracking station in Saint-Jean, which is here at, in French Guiana in the north. We're also tracking it with the Galileo tracking station.
İşte heyecanlı anlara, o tarihi anlara tanıklık ediyoruz.
Everything's normal on board, he says.
Şu anda her şeyin yolunda olduğu da ayrıca bildiriliyor.
So Göktürk one is on its way, heading out north towards the Caribbean.
Evet. Ve yükseklik şu anda ölçüm değerleri de ekranlarınıza yansımaya başladı.
We broke the sound barrier after only thirty seconds. That's when we achieved Mach one.
Hızı şu anda bin üç yüz otuz bir gittikçe hızlanıyor.
The job of the first three stages is what we call the propulsion phase,
otuz kilometre yer altından, e, yerden yükseklik.
Les paramètres à bord sont normaux. La trajectoire est nominale.
to get us away from the gravity of our planet, which is making us all stick to Earth. It also makes it difficult to leave, so we do need a lot of firepower to do that. Look at that.
Göktürk bir yaklaşık doksan dakikada dünyamızın çevresinde bir tur atacak. Gün içerisinde de dört beş defa kurulumu, e, kendisiyle gerçekleştirilecek.
We're burning the P eighty.
Ayrıca Göktürk birden yılda altmış binden fazla görüntü
Séparation P quatre-vingts.
Oh, we can see it separating there.
aktarılması da bekleniyor, öngörülüyor.
Fantastic images, clear skies here today.
Allumage deuxième étage Z vingt-trois.
Ve o yolculuğuna Göktürk bir işte devam ediyor.
And we are switching on the next engine on the next stage. That's called the Z twenty-three. That's gonna burn for about one minute and forty seconds.
Uydumuz ülkemiz üzerinden her geçişinde dünyanın çeşitli bölgelerinden aldığı fotoğraf ve görüntüleri Hava Kuvvetleri Komutanlığı Uydu Yer İstasyonu'na aktaracak ve uydumuzun milli kripto sistemiyle çekilen görüntüleri yalnızca Hava Kuvvetleri Yer İstasyonu tarafından indirileceğini de belirtmek istiyoruz.
Z for Zefiro. Zefiro is an Italian type of wind, like the Sirocco or the Mistral. And we are flying like the wind now at a speed of two minutes and eighty-one kilometers per second, getting faster all the time.
Uydumuz tüm dünyadan coğrafi kısıt olmaksızın yüksek çözünürlükte görüntüleri aktaracak,
Altitude on the bottom left of your screen,
Sont normaux.
çevre ve yapılaşmanın izlenmesi, tarımsal rekolte tespiti, belediyecilik uygulamaları, sınır kontrolü, kadastro faaliyetleri gibi birçok alanda uzaktan algılama görevleri yapabilecek.
eighty-three, eighty-five kilometers high and climbing. And on the bottom, in the middle of the screen, bottom there is the distance from the pad if you were to draw a straight line across the planet.
Göktürk bir uydumuzun montaj ve entegrasyon faaliyetleri proje yüklenicisi olan Telespazio İtalya ve Thales Alenia Space Fransa tarafından Cannes'daki tesislerde gerçekleştirildiğini belirtelim.
Coming up now to the Kármán line, that's hundred kilometers above sea level, often thought of as the border without a space.
Ayrıca uydumuz Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ'la Türkiye'nin ilk uzay sistemleri entegrasyon ve test U S E T merkezinde çevresel testleri yapılarak Koru Fırlatma Merkezi'ne gönderildiğinde belirtelim.
Basically, the higher you go, the thinner the atmosphere becomes, and the faster an aeroplane has to fly to travel. Uh, it, sorry, has to travel in order to stay up.
Bir yandan işte
To be flying basically at a mind-boggling
Les paramètres propulsion et pilotage avant sont normaux.
Koru Uzay İstasyonu'ndan görüntüler de ekranlarınıza yansıyor.
twenty-nine thousand kilometers an hour to stay up. So around about this altitude, uh, the atmosphere becomes so thin that the air can no longer support vehicles with wheels.
Ve ilk sinyal altmış sekiz dakika sonra uydudan gelecek.
It's the where as aeronautics ends and astronautics begins.
Séparation Z vingt-trois.
elli yedi dakika sonra roketlerden ayrılacak uydu ve elli dokuzuncu dakikada da güneş panellerini açarak enerjisini sağlayarak yaklaşık bir on dakika sonra da altmış sekizinci dakikada da
It's been jettisoned. We're switching on the engine on the next stage now. That there's a seven-second delay between one being jettisoned and the other being switched on.
Allumage, troisième étage, Zefiro neuf.
uydudan ilk sinyaller gelmeye başlayacak.
And we've switched on the third stage, the Z nine.
Séparation de la coiffe.
And the fairing has also been jettisoned. We don't need it anymore. The atmosphere is so